YekaSoft ücretsiz ön muhasebe programının kullanımı ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Cari hesaplardan müşteri ekleme işlemi sağlıyoruz. Ben bir müşteri ekliyorum hemen. YekaSoft iki diye. Alt taraftan bu YekaSoft iki ile alakalı tüm işlemlerin detayını görebileceğiz. Bir tane de stok ekliyorum. Kurulum bedeli diye yazıyorum ben şimdilik. İşte fiyat bilgisine beş yüz T L, K D V oranı yirmi olsun ve kaydediyorum. Daha sonrasında bu kurulum bedelinden kaç işlem yapılmış alt tarafta burada da görebileceğim. Farklı tabii ki de stok çeşitleri olabilir. Kendi mağazanıza göre, kendi satışınıza göre burasını arttırabiliyorsunuz. Ek olarak, e, ön muhasebenin içerisinde şu anda kafe sistemi olduğu için özel kod bir kısmına kafe yazarak o ürünün, e, kafe sekmesinde göre, görüntülenebilir olduğunu göreceksiniz. Hatta bir tane hazır eklemişken ekliyorum. Fiyat bilgisine de yüz lira yazıyorum ve kaydediyorum. Daha sonrasında eklediğim cariye bir satış yapacağım. Satış faturasını diyorum. Cari seçten YekaSoft ikiyi seçiyorum. Ürün ekle deyip buradan stok seçebilirim veya stok seçmeden de bir satış yapabilirim. Kurulum bedelini seçiyorum. Tüm bilgiler kendiliğinden otomatik geliyor. Daha sonrasında bu ödemeyi ben nakit olarak alacağım ve, e, kaydediyorum. Şu an bir altı yüz T L'lik bir satış yaptım. Tahmini bir dakika içerisinde, e, bir satış yapmış oldum. Hızlı bir şekilde programı kullanım sağlayabiliyorsunuz. Hızlı satış sekmesinde şu şekilde burada menü var. Burada yeni stok ekle diyerek buraya, e, belirli başlı menülerin içerisine otomatik, e, varsayılan bir ürün ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan da satış yapabiliyorsunuz. Fatura listesine geldiğimde burada bir altı yüz liralık bir, e, faturamın olduğunu görüyorum. Ana ekranda kasamdan altı yüz liralık bir işlem olduğunu görüyorum. Kasaya tıkladığımda buradan da aynı şekilde görebiliyorum. Cari hesaplardan carime girdiğimde bu kişiyle altı yüz liralık bir nakit işlemi sağladığımı görebiliyorum. Daha sonrasında bu işlemi silmek istersem buradan silebiliyorum. Kafe sistemi ile alakalı bir bilgilendirme yapayım. Diğer kısımlar zaten kasa, banka, ödeme aldığınız işlemlerle alakalı. Gelir gider kısmında da elektrik faturalarınızı veya ekstra bir gelirleriniz varsa bu, ıı, işlemde tutabiliyorsunuz. Bu işlemi yaparken kasa veya bankanıza işleme, e, yansımasını istemediğiniz tutarlar da olabiliyor burada. Sadece tutmak için, e, tuttuğunuz veriler olabiliyor.
Faturayı çıktı olarak alabiliyorsunuz. Diğer e, işlemleri de sağlayabiliyorsunuz ek olarak. Buradan tıklayıp işte fatura dediğinizde faturanın direkt bu şekilde bir, e, geliyor. Bu tasarımı istediğiniz şekilde düzenleme yapabiliyorsunuz. Bunu ister kendiniz yapabilirsiniz, isterseniz bizimle irtibata gelerek ücreti mukabilinde e, bir yardım alarak bir e, düzen, düzenleme işlemi sağlayabiliriz. Burada şöyle bir kullanıcı ayarları, program ayarları var. Raporları tasarım görünümünde aç. Buna tıklarsanız şu şekilde fatura listesine geldiğimde gene aynı şekilde faturaya tıkladığımda bana design kısmını açıyor. Burası bildiğiniz e, Word gibi düşünün veya Excel gibi düşünün. Burada datanın yani fatura işlemin olduğu kısımda ürün kalemleri geliyor. Diğer kısımlarda sabit yazılar geliyor. E, işte bunu biraz da aşağı çekersem, bunu biraz daha şu şekilde alırsam, e, buraları biraz daha şöyle yaparsam, C T R L P yaptığımda işte gördüğünüz gibi bu şekilde uzayabiliyor. Ya mesela yazı sığmadı. İşte kod kısmı işimize yaramıyordur. Bunu silebiliriz. Burasını böyle ileriye doğru alabiliriz. E, bu şekilde olabilir. Buradaki fiyatları silebiliriz. K D V oranlarının e, kısımlarını değiştirebiliriz. Tamamen burada bir düzenlemeyi e, sağlayabiliyorsunuz. Bununla alakalı ekstra ayrı bir eğitim yapmak zorundayım. Çünkü bu biraz uzun sürecek ve sıkabilir insanları. E, yapmak isteyen kişiler için buraya tekrardan değineceğim. Bunu kapatıyorum ve kaydetmiyorum. Tüm tasarımları bu şekilde, programın içerisindeki tüm rapor tasarımlarını bu şekilde düzenleme yapabileceksiniz. Tamamen sizin isteğinize göre ayarlanmış. Eğer ki rapor tasarımıyla alakalı bir yanlış bir işlem veya rapor bozulursa bununla alakalı da program ayarları kısmında bir işlem gerçekleştireceğim. Orijinal raporu indirme tuşu gibi bir işlem. Oradan orijinal raporu indirip işlem sağlayabileceksiniz. Tekrardan e, sorun yaşarsanız. Masalarla alakalı bir işlem yapacaktım. Burada giriş ve bahçe diye bir ayrım var. Bunu nereden yapıyoruz? Kafe ayar kısmından. Buradan yeni ekleyerek işte kaç tane masa, hangi bölüm olacağını seçebiliyoruz. Daha sonrasında masalara geldiğimizde burada örnek veriyorum ki işte masa numarası bir. İşte kafe ürünü dediğimiz gibi eklemiştik. O burada geldi. Onun grubu bu olduğu için otomatik olarak bu grup ismi geldi. Ama buradaki grupları kendinize göre listeleyebilirsiniz. İşte tıkladığımda otomatik olarak e, burada bu şekilde göstermekte. Örnek veriyorum ki işte üç tane kafe ürünü ekledim. Burada listeyi grupla dediğimde hani e, ayrı ayrı olanları grupluyor veya e, detay dediğimde detaylı şekilde e, hangisinin e, işlem olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ek olarak örnek veriyorum ki e, ödeme yapacağız. Ama e, detaylı ödeme, yani işte üç tanesini ödeyeceğiz. İşte bundan bir tanesini ödeyeceğiz. Burada ödenecek tutarı yazıyor. Ona göre ödeme işlemi yapılıyor. Daha sonrasında liste detay dediğimde hangilerinden ödendiğini, hangisinin ödenmediğini görebiliyorum. Bu bazı e, programlarda bilmiyorum var mıydı yok muydu ama bir sorunla karşılaşmıştık bir kafede. E, biz hesabı önceden ödemiştik bir kişinin. O kişi tekrar gittiğinde e, ürünü orada ödenmedi olarak veya listeden direkt düşürdüler galiba ödendiği için. Listede bulamadı, tekrar bir ödeme yapıldı. Yani bu gibi karışıklığın önüne geçmek için bu şekilde. Direkt ödeme yap dediğimizde kalan iki yüz lirayı da ödeme yaparak masanın e, boşa düşürüyor. Daha sonrasında burada masa değişiklikleri yapabiliyorsunuz veya diğer kısımları yapabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu, kafeler için söylüyorum tabii ki de. Ee, burada eğer herhangi bir masalarda ürün varsa veya farklı bir şeyler e, satışlarınız duruyorsa kafe ayar kısmındaki işlemleri gerçekleştirmeyi bu bir sorunla teşkil edecektir. Masalarınızın içerisindeki ürünleri e, silebilir veya farklı işlemler yapabilir. O yüzden tamamen ilk kurulumda bu işlemi gerçekleştirin. Daha sonrasında bir işlem gerçekleştirmeyin. Firma bilgilerinizi tekrardan buradan güncelleyebilirsiniz. Şu an için şube ve stok deposu merkez olarak tek bir şube, tek bir stok deposu işlem gerçekleştirmekte. Programı güncelleme var mı, ee, yok mu diye sol alttan kontrol edebilirsiniz. Güncelleme işlemi zaten e, mevcutta güncel diyor. Tekrardan güncelleme işlemi yapabiliyorsunuz. Tamam derseniz. Verilerimi yedekle. Bu işlem yedekleme işlemi. Veri tabanınızı yedekler, raporlarınızı ve diğer kıstaslar yedeklenmez. Bilginiz olsun. Programın kurulu olduğu yerde C'de raporlarınızı format atmadan önce bir yedeklemeniz gerekir. Veri tabanınızda aynı şekilde yedekleme yapmanız gerekir. Yani programın olduğu dosyaları ben yedeklersem veri tabanınız yedeklenmez. Bilginiz olsun. Veri tabanınızı ayrı bir şekilde yedekleme yapmanız gerekiyor. Ben veri tabanını masa üstüne yedekleme işlemi gerçekleştireyim dedim ve o şekilde gerçekleştirdim. Bu şekilde bir e, T X T metin belgesi işlemine yedekliyor. O şekilde olduğundan dolayı da e, boyutu fazla yer kaplamıyor. Bunu da aynı şekilde ek bir ilerleyen süreçlerde bir güncelleme getirerek otomatik yedekleme sistemi gerçekleştireceğim. Programın kullanımı ile alakalı detaylar bu kadardı. Daha sonraki videolarımda da dediğim gibi raporlama ile alakalı bir uzun bir video çekeceğim. Rapor tasarımlarının nasıl yapıldığını, nasıl işlemler gerçekleştirildiğini.
Onlar yapıldıktan sonra e, programın tamamen kullanıcı bazlı, kullanıcıya has olduğunu göreceksiniz. Ve ek olarak da şunu paylaşmak isterim ki kendi lokal bilgisayarınızda kurulum işlemleri yapıldığı için dışarıdan herhangi bir şekilde verilerinize ulaşım veya farklı bir şey sağlanmamakta. En son videoyu kapatmadan önce şunu tekrardan anlatmak istiyorum. Programın yedekleme işlemi ile alakalı veri tabanını ayrı yerde tutuyor. Raporları ve bilgisayarınızdaki kurulu olan dosyaları farklı yerde tutuyor. Yani siz C'deki yedekleyip benim verilerim yedeklendi diye zannetmeyin. Yanlış yaparsınız. Verilerini kay- verilerinizi kaybedersiniz. Bununla alakalı herhangi bir kafanıza takılan durumlarda bize web sitemiz üzerinden WhatsApp destek hattından yazabilirsiniz. Sizler elimizden geldiğince hızlı bir şekilde geri dönüş yapıp yardımcı olacağızdır. Bu videomda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.